Nasıl oldu bu? Neler yaşandı orada?
Uzun hikaye Cengiz, anlatırım sonra. Önce bir Boran'ın çocuklarını alalım. İsmail ileriden sağa dön.
Emredersiniz komutanım.
Bu arada bana telefon lazım. Paramparça olmuş bu.
Ne yapıyoruz şimdi? Ne düşünüyorsun?
Benim öldüğümü düşünüyorlar. Nadia'nın yaşaması için bu böyle bilinmeli.
Gelmek üzeredir herhalde. Geliyor. İşte bombacı Nadia. Profesyonel iş çıkardın.
Umarım sonuç almışızdır.
Elizabeth arıyor.
Oh. Bakıyorum da yüzler gülüyor. Haberler iyi galiba.
Ekip bu sefer iyi iş çıkardı. Artık Ali Yüzbaşı hayatımızda yok. Nadia da artıklarını temizledi sağ olsun.
Bravo. Güzel haber. Elinize sağlık.
Ancak Tim'in ölüp ölmediği belli değil henüz.
Tim çok önemli değil. Ali'nin ölmesi yeter. Ama Lilith sen yine de Ali'nin ölüp ölmediğini teyit et.
Anlaşıldı. Atom bombası ile ilgili emriniz nedir?
Öncelik uranyumda. Boran nerede? Boran. Çocuklarını kurtaracağım. Merak etme. Sen şimdi işine konsantre ol lütfen. Toparla kendini. Anlaşılan operasyon Boran'ı biraz yormuş. Neyse. Lilith seninle daha sonra konuşuruz.
Atom bombasından bahsediyoruz Boran. Bunun ne demek olduğunu farkında mısın sen ya? Hiç ummadığımız kadar güçlü olacak ahtapot.
Umurumda mı sanıyorsun? Hiçbir şey çocuklarımdan daha önemli değil.
Anlaşılan iş başa düşecek. Nerede bu uranyum?
Elizabeth detayları paylaşacak.